Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bir yıllık konteyner tecrübemden bahsedeceğim. Arkadaşlar onlarca yüzlerce mesaj gelmişti. Konteyner mantıklı mı? Çok pahalı değil mi? Avantajı var, dezavantajı var. Keşke betondan yapsaydın, demirden yapsaydın diyenler olmuştu kümesleri. Bazıları da ya benim hayalimdi, hayalimi gerçekleştirmişsin, İleride ben de böyle yapacağım demişti. Arkadaşlar ben şimdi size konteynerla alakalı doğru mu yapmışım, yanlış mı yapmışım bundan bahsedeceğim. Kanalıma da abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Verdiğim bilgiler işinize yararsa bir like'ı da hak etmiş olurum. Öncesinde ben niye konteyner aldım onu söyleyeyim size. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bir önceki yerimde hem çatıda güvercin besliyordum hem odalarda. Aslında ben İstanbul'dan Konya'ya 30 tane güvercinle gelmiştim. Ama ürediler, ürediler, 150-200 tane güvercin oldular. Güvercin çoğalınca kümes ihtiyacı doğdu. Sonra biz taşınınca eyvah dedim ya, bu kadar güvercini ben nereye koyacağım? Şimdi arkadaşlar burası bizim fabrikamızın arazisi. Burası 50 dönüm kapalı alanla beraber. Şimdi ben buraya betonarme, tuğladan bir kümes de yaptırabilirdim ama yaptırdığım yerde kalırdı. Zaten birazdan size avantajlarından, dezavantajlarından bahsedeceğim. Bir de burada hala inşaat var. Neyin nereye yapılacağı belli değil. Ufak tefek alanlar yapılıyor. O alanlara da atıklar atılıyor. Mesela şurada birkaç tane büyük gene böyle demirden, sacdan kapatıldı atık bölümleri. İşte kimyasal atık, orada kağıt atı vesaire bir şeyler var. O yüzden benim kümesimi taşıyabilmem gerekiyordu. En büyük avantajı bu arkadaşlar. Kümesinizi istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Evet biraz maliyetli. Normal bir kümesten biraz daha pahalıya mal oluyor. O zaman ben bunu arkadaşlar 30 bin liraya almıştım. Şu anda bunlar 60-70 bin lira boş, içi boş olanlar. Odalılardan bahsetmiyorum zaten. Onlar güvercin beslemek için değil. Bir nevi bahçe konteyneri. Bahçede ufak tefek barınma ihtiyacını karşılayabileceğiniz konteynerler. İçi boş, 30 bin liraya almıştım. Biraz da içine dekor yaptım. İşte kümesleri böldüm, folluklar yaptım derken bana o zaman 45 bin liraya falan gelmişti. Şimdi böyle bir şey yaptırmaya kalksam 70-80 binden aşağı tutmaz. Ama dediğim gibi avantajı taşınması. Biliyorsunuz daha önce kümesim şurada ileride merdivenin altındaydı. Sonra orası dama çok yakın, kuşlar damcı oluyor diye kümesi buraya aldım. Aldım yani, bir tane vinç çağırdım. O zaman 1000 lira vermiştim. Oradan kaldırdı buraya koydu.
Arkadaşlar en büyük avantajı o. Bahçeniz vardır, alabilirsiniz. Çatınız müsaittir, koyabilirsiniz. İleride oldu taşındınız ya da başka bir şehre göç ettiniz. Alıp konteynerinizi oraya götürebilirsiniz. Dersiniz ki lan çok maliyetli. Nakliye maliyeti var, işte vincin kaldırma indirme maliyeti var vesaire. İçini güzelce temizlersiniz. Boş haliyle satarsınız. Ama bu betonarme olsaydı, ben buraya bunu yapsaydım artık burada bu evladiyelikti. Yarın ben buradan gitsem başka bir yere kümes burada kalacaktı. Birinci avantajı bu. İkinci avantajı arkadaşlar, sıcağı soğuğu çok dengeliyor. Ben bu arada kuşları çıkarayım. Kuşlar da bir hava alsınlar değil mi? Gel. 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 Hem sohbet edelim hem de güvercinlerimizi görelim. Gel, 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 gel. Evet, sıcağı soğuğu dengeliyor arkadaşlar. Bugün mesela hava -4, -3 ama içerisi sıcacık. Yani şöyle söyleyeyim, sularım geçen kışta, bu kışta hiç donmadı. Ben korkuyordum. Ya aldım ama kuşlar üşür mü yoksa sıcaktan pişer mi falan. Arkadaşlar öyle bir şey olmadı. Beni takip edenler çok iyi bilirler. Ciddi de bir hastalık yaşamadık. Şükürler olsun. Şimdi konuştuk. Allah korusun başımıza öyle bir şey gelmesin ama bir yıldır daha kuşların böyle toplu ölümlerini falan görmedim. Oluyor. Bazen kuşlar hastalanabiliyor. Yaşlananlar olabiliyor. Vadesi gelenler olabiliyor. Vefat ediyorlar ama hastalık babında kuşlarımı hiç kaybetmedim. Yani sıcak soğuk dengesi içinde konteyner mantıklı. Ne olur arkadaşlar, çok soğuk bir iklimdesinizdir. Bir daha dışına montalama yaptırabilirsiniz. Şöyle köpükten dışı tuğla desenli mesela izolasyon malzemeleri var. Yapıştırılabiliyor silikonla. Dışını ondan yaparsınız. Daha sıcak kalır içerisi. Eğer çok sıcak şehirdeyseniz çatısına bir tente daha yaptırırsınız. Şöyle direkt diktirirsiniz. Bir tente daha yaptırırsınız. Güneşi biraz daha kırar. Daha serin olur. Ama ben Konya'da hiç şikayetçi olmadım arkadaşlar kümesten. İki tane penceresi var. Ben bu pencereleri hep açık tutuyorum arkadaşlar. Bir de böyle önüne ızgara yaptım. Güvenlik amaçlı. Bu pencere açık olduğunda ve diğer pencere açık olduğunda mükemmel bir hava sirkülasyonu oluyor. Kümesin içi çok ferah oluyor. En büyük korku buydu. Çoğu kişi de bundan bahsetmişti. Kümesi havalandırman lazım, hava deliği açman lazım. Çok kokar, Rutubet olur, kurumaz dışkılar diyenler olmuştu. Hatta çatısından bir delik aç, pervane falan koy demişlerdi. Ama arkadaşlar hiç gerek kalmadı. İki pencere fazlasıyla yetiyor kümesin havalandırılması için. Ben şu postaları da açayım ya. Onlar da biraz havalansınlar. Gel. Gel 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 hadi. Gel. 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 Evet, postalar. Şimdi yerde kuş var diye direkt yere indiler. Olsun. Uçururuz gene. Arkadaşlar kuşlar böyle kalabalık ya. Postalar da içlerinde şöyle bir ses çıkarıyorum. Aralarından postalar fırlayıp gidiyor. Benim diğer kuşlar, tembel kuşlar yerde kalıyor. Ne diyorduk? Evet. Isınması konusunda da hiçbir problemi yok. Şükürler olsun, sıkıntı yaşamadım. Başka diğer avantajı büyük olması. Arkadaşlar bu kümes 7'ye 3 metre, 21 metrekare. Çok büyük bir kümes, güzel bir kümes. Aslında bir yandan dezavantaj çünkü çok fazla kuş beslemen gerekiyor. Doymuyorsun, güvercine doymuyorsun. Ben dediğim gibi kümesi 3'e bölmüştüm. Bunun için de biraz para harcamıştım. Eğer siz tek tip güvercin besliyorsanız, atıyorum sadece dönek besliyorsunuzdur ya da kelebek besliyorsunuzdur ya da posta besliyorsunuzdur. Böyle ayırmanıza gerek yok ki ayırmazsanız daha güzel bir düzen olabiliyor. Şimdi kuşlar mesela sadece buranın içinde gezebiliyorlar. Ama bu bölmeler olmasaydı işte karşıdan kalkan ta diğer tarafa gidebilecekti. Kuşların yaşam alanı konforlu olacaktı. Ama benim gibi böyle cins cins güvercin besleyenler mecburen ayırmak zorunda. Çünkü karma kümeste farklı ırklar birbiriyle eşleşebiliyor, çiftleşebiliyor. Mesela atıyorum postalarına çıkmış bu arada dışarıya. Yuvadan atlamışlar artık. Mesela iki dolapçı eş, tam dişi yatıyor çiftleşmek için. Erkek çiftleşemeden başka bir erkek geliyor. O çiftliyor. O da hünkârı mesela. O zaman sıkıntı oluyor arkadaşlar. Tek tip güvercin besliyorsanız hiçbir problem yok. Ben bir de dediğim gibi bu kümesi bölmek için de biraz masraf yapmıştım. Arkadaşlar kümesim bu arada pis biliyorum ama biliyorsunuz kötü bir olay yaşamıştım. O zaman zarfında hiç ilgilenemedim kümesle. Havalar da soğuk, soğuk havalarda da kümes temizlemek bana göre mantıklı değil. Ben bu kümesi bir kaldırırsam aşırı derecede amonyak kokacak. Bu sefer de kuşlarım hastalanır diye korkuyorum. Havalar biraz güzelleşsin, düzelsin, ısınsın. Sonra kümesimi çok güzel temizleyeceğim. Zaten follukları da değiştireceğim. Neyse, konumuzun dışına çıkmayalım. Arkadaşlar, işin özü konteyner almak çok mantıklı.
Çok keyifli, çok güzel, görseli de mükemmel. Dezavantajı ne arkadaşlar? Dezavantajı sadece güvenlik. Yani biliyorsunuz bu işte 0.25, 0.30 bir saç. Arkasında köpük var. Onun arkasında bir saç daha var. Yani kümesi patlatmak isteyen şarjlı avuç içi taşlamayla gelir. Şöyle keser burayı gider. Tabii ses çıkacak ama yani yeter ki kümesi patlatmak istesin bir hırsız. Bir o dezavantajı var. Eğer güvenilir bir yerde değilse kümesiniz, aslında bu tahta kümes için de geçerli, demir kümes için de geçerli. Düşünüyorum şimdi, yok ya, güvenlik konusunda çok fazla bir zaafı yok. Ben böyle parmaklıklar yaptırdım arkadaşlar. Bunlara da para verdim tabii. Bu sonuçta pimapen camı kır gir içeriye. Ben böyle bir koruma yaptırdım. Bir de buraya koruma yaptırdım. Bir de ana kapıya koruma yaptırdım. O da burada. Kapanınca böyle caydırıcı bir özelliği var. Siz ne yapıyorsunuz orada? Ya böyle arazide güvercin beslemek çok keyifli oluyor. Gidiyorlar böyle kafalarına göre taş, toprak, nerede ne bulurlarsa yiyorlar. Evet, güvenlik konusunda da bir dezavantajı yok arkadaşlar. Tartışılır. Yani hırsız yeter ki patlatmak istesin. En güvenlikli kümesi bile alıp götürebiliyor. Ama benim... Gel. Gel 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 ama üstüme gelmeyin. Oy oy oy, düştü salak. Dönerken düştü. Ne oldu sana? Nasıl vurdun kendini ya? Oy kurban olurum. Benim en büyük avantajım burası bir fabrika arsası. Her yerde kamera var. Aa, kedi var burada. Arkadaşlar kedi gördüm. Ondan korktu kuşlar demek ki. Nerede bu kedi? Nerede kedi ya? Ya kedi gördüm ya. Tüh. Burada kedi olmamalı arkadaşlar. Kedi olursa yandık. Hah şurada. Şşt. Allah seni kahretmesin. Buraya kedi dadanmış. Gidiyor. Kötü. Ben kuşları açık bırakıp gidiyordum. Yani bu büyük kümesi değil ama şu posta kümesini açık bırakıp gidiyordum. Bakın gidiyor, kaçıyor. Of, kötü oldu. Aynı böyle kafesin ağzı açık. İşime gücüme bakıyordum. Kuşlar geçsin istiyordum ama böyle bırakırsam bu kedi buraya girer. Kuşların hepsini telef eder. Benim buraya bir çare bulmam lazım. Ya ben bu kümesi ne güzel üste koyacaktım ya. Vallahi billahi bir forkliftle sokacağım altına, kaldıracağım üste. Hiçbir şeyden korkmayacaktık. Bir karga marga gelirse yumurta yerdi, yavru yerdi. Başka da bir şey olmazdı. Şimdi kedi sıkıntısı var. Neyse.
Arkadaşlar, işin özü, konteyner almak isteyenler alabilirler gönül rahatlığıyla. Ben çok memnunum. Siz de memnun kalacaksınız. Keyif alıyorum ya. Böyle bir kümeste güvercin beslemekten keyif alıyorum. Ayrıca kuşlarım çok seviyor. Sebebi de kümesin içi rahat. Şu anda 150'ye yakın güvercin var burada. Kuşlarım çok rahat. Kümes aşığı kuşlar. Normalde bizde nasıl stres var? Kuşlarda da var. Stresten bile hastalanabiliyorlar. Rahatsızlanabiliyorlar. Halsiz, dinç olmayabiliyorlar. O yüzden kuşlarım da rahat. Sizin kuşlarınız da rahat olur diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Ben elimden geldiği kadar bilgi vermeye çalıştım. Şöyle bir son kez kuşlarımızı da gösterelim. Arkadaşlar, yavrular çoğaldı. Bir sürü yavrum var. Kapı niye açılmadı? Heh. Şöyle dönekleri de göstereyim. Şunlar da yuvaya yatma yarışı yapıyorlar. Bir yumurta var. Dişili erkekli ben yatacağım, ben yatacağım çıldırıyorlar. Bunlar dönekler. Bunlar da kelebekler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi yavrular çoğaldı. Her yerde yavru var. Onları da inşallah başka bir videoda size göstereceğim. Her yerde yatan. Oo, bir sürü yavru var. Ben videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.